Şöyle bu tarafa doğru. Evet, davula bakın.
İşte az evvel sustum sustum ki şu Türkiye Marşı'nı bir dinleyebilelim diye sevgili izleyiciler. Dedik ya işte Kıraç'ın gerçekleştirdiği, Kıraç'ın oluşturduğu bir çalışma dedik, yaptığı bir çalışmaydı.
Evet, hazır.
E, sözleri de manidar aynı zamanda, biraz hatırlatalım.
Huzurlarınızda Kars Kafkas ekibi sizlerle.
Zalime eğilme, arsıza güvenme, yurdunu haine verme Türkiye der. Türkiye yok senin eşin, sensin sönmez ateşin ve sonunda da vurgu, bu bayrak inmez. Bu bayrak inmez. Bunu defaatle söyledi e, Milliyetçi Hareket Partisi'nden e, bütün yetkililer ve M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli. Bu bayrak inmez. Bu aralar hep söylediğimiz, vurguladığımız ama ne yazık ki işte bayrağın inmesi karşısında hep canımızın, yüreğimizin cız ettiği anlar e, yaşadık, günler yaşadık biliyorsunuz. O yüzden bugünkü işte bu eser ve bu yapılmış olan çalışmada Kıraç'ın sesiyle burayı zaten coşturan bir e, eser oldu, bir çalışma oldu, onu bir söyleyelim. Tekrar edelim. Zalime eğilme, arsıza güvenme, yurdunu haine verme Türkiye. Türkiye, Türkiye yok senin eşin, sönmez ateşin der. Sonundaki vurguda bu bayrak inmez. Elbette herkes hep bir ağızdan bu bayrak inmez diyor. Hep bir ağızdan e, birlik ve bütünlük, beraberlik mesajı vermekte. Buradaki herkes sloganlarda, verilen mesajlarda, kiminle konuşsak, katılımcılarda, sıradan vatandaşlardan bahsediyoruz. Hepsinin dilinde bu var aslına bakarsak. Demek ki şu içinde bulunduğumuz süreç içerisinde en çok canlarını yakan konu bu. Birliğimize, beraberliğimize bir, bir şeyler olmuş ki bu teşhisi koymuşlar ki onlar zaten ilk bunu dile getirmekteler. Her şeyden önce. Şimdi dedik ya, bizimle yürü Türkiye mesajı var dedik zaten. E, yasaklara karşı, hainlere karşı, birliğimizi, bütünlüğümüzü bozmak isteyenlere karşı, çözülmeye, yıkıma karşı, adaletsizliğe karşı bizimle yürü Türkiye. Bugün M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli birazdan salona gelmesi bekleniyor elbette. Konserlerden sonra bir, e, bir başka gösteri daha var. Sonrasında M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'yi e, karşılayacaklar ve e, ardından da kürsüye geçecek. Orada da konuşmasını naklen vereceğiz zaten. E, bugüne yirmi bir Mart'a, Nevruz'a, Türk'ün bayramına, yeni güne vurgu yapacak elbette. Bugün buradaki bu coşkuya vurgu yapacak. Beklenen bu. Burada çünkü bunun bir kutlaması yapılıyor aynı zamanda. Tabii pek çok Türk dünyasından da temsilcilerin katıldığı bir kurultay olduğunu söyleyelim. Ee, ve bugün için zaten yoğun hummalı bir çalışma söz konusuydu. Bu çalışmalar bu artık e, sonlandırıldı ve her şey hazır nazır yapılmakta. Bizler takip etmekteyiz. Yazılı basın dediğimiz gibi takip etmekte. Herkes yerini almış durumda. Ee, ve e, şimdi bu gösterilerden sonra e, konuşma yapması bekleniyor. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin salonuna giriş yaptıktan sonra. Şimdi bu coşku zaten var dedik. Keyifle de izliyor insanlar bir yandan. Hani sloganlarını atarak, alkışlarıyla, e, bir yandan da tabii e, kırmızı beyaz bir salon diyelim. Çünkü Türk bayrakları bir yanda, bir tarafta da tabii ki e, eli, bir elde M H P bayrağı varsa bir elde de Türk bayrağı taşımaktalar. Kadın, erkek, çoluk, çocuk, genç, yaşlı hepsi buradalar. E, zaten görüyorsunuzdur, seçebiliyorsanız tribünlerde e, bir zaten coşku var. Hem keyifle izliyorlar. Özellikle konser kısmında herkes bir ağızdan söylüyordu zaten, bildikleri eserleri seslendirdiler onlar da. Hep nerede duysalar zaten durup böyle bir eşlik ediyorlar. E, aynı şey burada da söz konusu. Yine e, Türkmen bayrağını taşıyanlar da var, onu alanlar da gelmişler. Sadece hani e, Türk bayrağı, M H P bayrağı değil, Azerbaycan bayrağı taşıyanlar var, onları gördük. E, bugün herkes aslında heyecanlı. Bir yandan bugünü kutladıkları için heyecanlılar elbette. Bir yandan da bugünü bir kurultayla kutladıkları için de heyecanlı olduklarını dile getirelim. Biz yine e, sahnedeki gösteriyle de sizi baş başa bırakalım. Sonrasında çünkü yine hem burayı anlatmaya hem de konuşmaya devam edeceğiz sevgili izleyiciler. Buyursunlar, devam ediyor yayınımız Ankara Arena Spor Salonu'ndan M H P'nin on birinci Olağan Büyük Kurultayı'ndan.
Ankara Arena Spor Salonu'nda M H P'nin on birinci olan büyük kurultayı gerçekleşmekte sevgili izleyiciler. Bizim de özel yayınımız devam ediyor. Bir yandan konuklarımız e, da oluyor elbette. Sadir Durmaz e, benimle birlikte şu anda yanımda. Sadir Durmaz, M H P Genel Başkan Yardımcısı efendim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sağ olun. Oldukça mutluyuz, keyifliyiz.
Evet.
Belki son dönemin en güzel kurultaylarından birini gerçekleştiriyoruz. Bir şölen havasında, bir düğün havasında, coşkulu, kalabalık. Her şey çok güzel.
Bu arada Sabri Bey beni duyamıyor galiba. iki bin on, ha, duyabiliyorsunuz. iki bin on ikideki kurultayla böyle bir karşılaştırıyorum da o da aynı şekilde coşkuluydu ama bu kez biraz daha farklı, bir de günü de elbette önemli.
Evet. Evet. Bizim tüm kurultaylarımız biliyorsunuz bir şölen havasında oluyor. Bir e, gerçekten çok muhteşem kalabalıklar ve çok coşkulu topluluklar oluyor. E, bugün biraz daha farklı çünkü bugün artık e, milletimiz Türkiye'nin içerisinde bulunduğu şartlarda Milliyetçi Hareket Partisi'nin yegane iktidar alternatifi olduğunun bilinciyle ve bugünün Nevruz'a denk gelmiş olmasının bilinçli bir tercih olarak e, yirmi bir Mart'ın seçilmiş olmasının şuuruyla e, buraya çok daha fazla e, rağbet etmiştir.
Hı hı. Hı hı.
Salonun dışında, salonun içerisindekinin herhalde bir on katı kalabalık e, mevcut.
Evet.
E, çok mutluyuz. Umut ederiz ki bu kurultay e, Nevruz'un anlamına uygun olarak yeniden uyanışa, dirilişe, beraberliğe vesile olur. E, kurultayımızın ülkemize, milletimize, partimize hayırlı sonuçlar getirmesini niyaz ediyorum.
Bu bir nevi hani yeniden bir diriliş, bir farkındalık diyoruz ya. E, bundan sonrası için ve yedi Haziran'a doğru, yedi Haziran'dan sonrası için özellikle ne mesaj veriyor aynı zamanda bu kurultay ve özellikle tabii M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin vereceği mesajlar önemli.
Evet.
Bizimle Yürü Türkiye başlığı mühim. Buyursunlar.
Evet. Ee, burada gördüğüm benim şu, günlerdir biz bu telaşın içerisindeyiz, bu hazırlıkların içerisindeyiz ve Türkiye'nin her tarafından milletvekilliği genel seçimleri müracaatlarıyla da iç içe geçtiği için bu süreç, e, Türkiye'nin her tarafından gelen değerli dava adamlarıyla, dostlarla, arkadaşlarla görüşüyoruz. Bir inanmışlık var. Bu iktidar, Milliyetçi Hareket Partisi'nin iktidara yürüyüşünün e, inancıyla bugün buraya teveccüh gösterdiler, iltifat ettiler. E, onun için ben yedi Haziran'ın Türkiye açısından e, Cenab-ı Allah'ın izniyle A K P'den kurtuluşa, Milliyetçi Hareket Partisi'nin iktidarına vesile olacağını düşünüyorum. Bu inancı görüyoruz. İnsanlarımız bu değerlendirmeyi yapıyorlar. A K P'den çok ciddi anlamda bir soğumanın, geri dönüşlerin başladığını gösteriyor. Sorgulamanın, muhakemenin başladığını gösteriyor. Düne kadar A K P ile çok yakın e, ilişki içerisinde olan A K P'ye oy veren toplum çok önemli kesimlerinden Milliyetçi Hareket Partisi'ne bir yöneliş var. Bu münasebetle de e, Milliyetçi Hareket e, yani Milliyetçi Hareket Partisi e, tabanı da milletimizin e, büyük bir çoğunluğunda da bu inanç var. Bunu bugün burada görüyoruz. Bundan dolayı da çok mutluyuz.
Tabii bir yandan hani bugün e, bu karşılaştırma yapmak açısından sormuyorum. Böyle bir şey istemediğinizi de biliyorum aynı şekilde.
Elbette.
Bu, bu yüzden bu tarihi seçmediğinizi de biliyorum. E, yirmi bir Mart bir yandan hani e, bu Türk'ün bayramı diyoruz, yeni gün diyoruz ve sana farklı da algılan, algılatılmaya çalışıldığını da bir gerçek. Bunu hep söylüyorsunuz.
Evet, evet.
Bir yandan Diyarbakır'da da bir şeyler olmakta.
E, orayla ilgili de söylemek istedikleriniz elbette ki vardır. Orada beklenen bir mesaj var, tırnak içinde beklenen.
Evet. Ya çok somut bir şekilde şunu ifade edebilirim. Yıllardır Türk'ün bayramı bütün Türk coğrafyasında yeni günün habercisi, müjdecisi olarak kullanılan Nevruz Bayramı bir etnik e, temelli bölücü siyasetin istismarı haline gelmiştir.
Evet, Kars Kafkas ekibimize bu güzel gösterilerinden dolayı teşekkür ediyorum.
Dolayısıyla orada ayrılığın ateşi yakılıyor, burada birliğin ateşi yakılıyor.
Kıymetli misafirler,
Orada ayrılığın
Aradaki fark, burada
tekrar
ateşi, burada birliğin
birliğin ateşi yakılıyor.
affınıza sığınarak anons ediyorum ama çok önemli.
Onun için orayla ilgili bir değerlendirme yapmayı doğru bulmuyorum.
anlıyorum.
E, değerlendirilecek bir husus yok.
Bu şu gördüğünüz alan ve salon çevresinde oluşturulan koridor.
Yani Türk milleti açısından e, bir zilletin, e, bir iflasın, bir çürümüşlüğün, bir tükenmişliğin ifadesi olacak.
Lütfen ama lütfen orada hiçbir gereksiz kalabalık olmasın ve sadece Ülkü Ocakları Genel Merkezimizin tespit ettiği görevli arkadaşlar, yani koridoru oluşturan arkadaşlar dışında o bölgede lütfen kimse bulunmasın.
İmralı'da kırk bin insanımızın katilinin ne mesaj vereceğinin e, merak edildiği bir toplantı. E, doğrusu biz çok merak etmiyoruz. Ne mesaj verirlerse versinler. Bizim buradan vereceğimiz mesaj Türk milletinin birliğidir, dirliğidir.
Teşekkür ediyorum. Çok kısa bir süre sonra sözün sahibi, Türk milletinin gerçek lideri Devlet Bahçeli Bey aramızda olacaklar.
Burada birliğin ateşi yakılmıştır. Ve Allah'ın izniyle de Milliyetçi Hareket Partisi iktidara yürümektedir. Bizimle yürü Türkiye diyoruz. Eğer yolsuzluklardan rahatsızsanız, adaletsizliklerden rahatsızsanız, hukuksuzluklardan rahatsızsanız, geçim der, geçim sıkıntısından rahatsızsanız, emeklimiz, işsizlerimiz, atanamayan öğretmenlerimiz, mühendislerimiz, rahat tarlasına giden gidemeyen çiftçimiz, hepsi, hepsi buyursunlar, bizimle yürüsünler.
Kendilerini coşkuyla, muhabbetle ve sevgiyle karşılayacağız. Nevruz şölenimiz, kongremiz bütün coşkusuyla devam edecektir. Hayırlı olsun Türkiye.
Bizim onların hepsine vereceğimiz çok güzel mesajlar var ama en önemlisi biz zaten merkezine milleti koyan bir hareketiz. Onun için merkezin partisiyiz ve biz bu milleti önce ülkem ve milletim sonra partim ve ben diyen bir liderle yürüyoruz. Onları da kolumuza girmeye, tüm toplum kesimlerini bizimle birlikte yürümeye davet ediyoruz.
Yine bu kurultayda tabii hani e, yetkili mercilerin M H P'deki hani değişim, yine burada bir değişim demeyelim de belki daha bir gençleşme ve kadınların da ağırlıklı olacağı bir e, yönetimden bahsedilmekte. E, siz var mıdır?
Kongrelerinde e, ciddi bir yenilenmenin olduğu gözüküyor zaten. Gençleşmenin olduğu gözüküyor. E, nitelik olarak da çok gerçekten iyi donanımlı, iyi yetişmiş kadroların Milliyetçi Hareket Partisi'nin e, üst yönetiminde görev almak için çok yoğun bir e, ilgi alaka gösterdikleri e, ortada. Umut ediyorum bu kurullarımıza da yansıyacak. Sayın Genel Başkanımızın bu yönde çok güzel değerlendirmeleri olacak diye düşünüyorum.
Bizimle Yürü Türkiye e, belli ki çok sevdiğiniz bir slogan oldu.
Evet, kesinlikle.
Tam anlamıyla böyle derdinizi anlattığınız, ilettiğiniz bir slogan.
Yandan şimdi tabii hazırlanmış olan şarkıyı da dinliyoruz.
Evet.
Bu da heyecanlandırdı galiba biraz, böyle bir, e, bir coşku getirdi aynı zamanda.
Çok heyecanlandırdı.
Sizler peki bu slogan, bu işte şarkılar vesaire, e, bu sloganla birlikte yürüyecek misiniz? E, seçime de bu sloganla mı gidiyorsunuz?
Kesinlikle yürüyeceğiz. Evet, e, Yürü Türkiye seçim sloganımız da bu. E, ve biz demin de ifade ettiğimiz üzere toplumun tüm kesimlerini, yani hiçbir ferdini ötekileştirmeden, ayırt etmeden Cenab-ı Allah'ın kutsal bir her birisi olmaya davet ediyoruz. Onun için bizimle Yürü Türkiye dedik ve inşallah mahcup olmayacağız. İnşallah e, Cenab-ı Allah e, iktidar yürüyüşüne vesile kılacak bu kurultayı. E, hepinizin bildiği üzere on sekiz Mart iki bin on dört tarihinde yapılan e, yerel seçimleri üzerinden yaklaşık bir yıl geçti. Yani Milliyetçi Hareket Partisi, milletimiz esasında Milliyetçi Hareket Partisi üzerinden bir mesaj verdi. A K P'nin iki milyon üç yüz bin oy kaybettiği, Milliyetçi Hareket Partisi'nin iki buçuk milyon oyunu artırdığı, yaklaşık e, C H P'nin yerinde saydığı bir seçimdi. O seçimin birinci partisi nispi olarak Milliyetçi Hareket Partisi'ydi. Bir önceki seçimle mukayese edildiğinde oy oranını yüzde kırka yakın artırmıştı. Yani bizi umutlandıran e, afaki söylemler değil. Bugün bizi umutlandıran bir önceki seçim. Ve o seçimden bugüne kadar yönetemeyen bir Türkiye var. Her alanda çok ciddi sıkıntılarla karşı karşıya olduğu, Cumhurbaşkanı yaptığı, Türkiye'nin içeride kriz, kargaşa, kaos, kamplaşma, kutuplaşma, ötekileştirme, dışarıda ise yalnızlaşma, Cumhuriyet tarihindeki en büyük yalnızlaşmayla karşı karşıya olduğu bir dönemden geçiyoruz. Dış politikadaki bütün tezleri çökmüş, bütün tezlerinden vazgeçmiş bir hükümet var. Milli eğitim derseniz evlere şenlik, her bakan yeni bir sistem getirdiği bir Türkiye.
Evet, çok değişti.
Kadına şiddetin yüzde beş yüz arttığı, e, uyuşturucu kullanma yaşının dokuza düştüğü, okulların önünün adeta uyuşturucu pazarına döndüğü bir Türkiye manzarası var. Ekonomide taşınamayan, e, çok daha derinden hissedilen bir krizin ayak sesleri var. Yani bütün bunlar varken e, yapılan bütün yoklamalarda da A K P'den vazgeçen, C H P'den vazgeçen seçmenin ikinci tercihinin Milliyetçi Hareket Partisi olduğunu gördüğünüzde, düne kadar bize hiç şans vermeyen, bizi baraj sınırında gösteren anket firmalarının bile mecburiyetten bugün Milliyetçi Hareket Partisi'ni on sekiz yirmi dört bandında göstermeleri tesadüfi değil. Bilinçli bir çalışmanın ve doğruların sonucudur. A K P'nin doğruları yoktur. Anketlerin doğruları vardır onlara göre. Bugün anketler de şu doğruyu söylüyor. Milliyetçi Hareket Partisi yükseliyor, A K P geriliyor.
Onun için de her gün bir, bir önceki söyleminden vazgeçen söylemlere, beyanatlara şahitlik ediyoruz.
Peki. Efendim çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, yine ileriki dakikalarda belki yine sizinle buluşmak isteriz, konuşmak isteriz.
İnşallah. Memnuniyet.
Biz yine yayınımıza devam edelim. Sizin de yoğunluğunuz var. Gazeteci, son soru. Gazetecilerin ilgisini nasıl buldunuz?
Çok iyi buldum. Ee, yerel yönetimler e, seçimleri için yaptığımız toplantılarda bu iltifatın dörtte biri yok. Bu da <laughs> gazeteciler süreci en iyi okuyanlardır. M H P iktidara geliyor.
Bir şeyler oluyor demek ki.
Bir şeyler oluyor.
Bir şeyler oluyor.
Çok güzel şeyler oluyor.
Peki, güzel şeyler oluyor.
Teşekkürler. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Sadir Durmaz. Sevgili izleyiciler, e, konuğumuz Sadir Durmaz'dı. Genel Başkan Yardımcısı, e, M H P'nin bir başka Genel Başkan Yardımcısıydı Sadir Durmaz. Yine e, bugünü konuştuk ve aynı zamanda bugünün, bu kurultayın önemi, bundan sonrası için M H P'nin neler yapacağının da bir göstergesi aynı zamanda. Bütün bu sloganlar, bütün bu ifade edilen söylemler hepsi aslında hani e, bundan sonrakinin de e, aynı, yani yaptıklarımız, söylediklerimiz, yapacaklarımızın habercisidir dedi aynı zamanda böyle çevirelim sözlerini. Şimdi yayınımız devam edecek. Bir yandan salona kulak verelim hadi. Sonra yine biz e, gelişmelerle konuklarımızla sizlerle olmaya devam edeceğiz. Salondayız ama bir yere gitmiyoruz.
Saygıdeğer genel merkez yöneticilerimiz,